Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili üçüncü sınıflarım. Bugün Fen Bilimleri ders kitabımız yüz seksen üç yüz seksen dördüncü sayfayı birlikte yapacağız. Evet, doğru yanlış etkinliğimiz. Birinci sorumuz doğru ise D, yanlışsa Y'ye doğru ilerleyecekmişiz. Buzdolabı elektrikle çalışan bir araçtır. Evet, buzdolabı nedir? Tabii ki de elektrikle çalışır değil mi sevgili öğrencim? Hatta şehir elektriğiyle çalışır. Kombi ısınma amaçlı kullanılan bir araç mıdır? Evet, doğrudur. Kombiyi bizler ne yapıyoruz? Kışın doğalgazı yakmak için kullanıyoruz. Bu da doğrudur. Sokak lambası ısınma amaçlı. Bakın, lamba ısınma amaçlı mı kullanılır? Hayır. Niçin kullanılır? Evet, aydınlatma amaçlı kullanılır. Bunun için yanlıştır. Yani çıkışımız ne olacak? İkinci çıkıştan olmuş olacak. B etkinliğimizde elektriğin olmadığı dönemlerde insanlar aydınlatma ve ısınma amacıyla hangi araç gereçleri kullanıyorlardı? Araştırma yapıp yazın diye söylüyor. Şimdi şöyle yapalım. Elektriğin olmadığı dönemlerde bunu uzun uzun yazmayalım. Şöyle yapalım. Aydınlanma için. Evet, aydınlanma için insanlar ne kullanır sevgili öğrencilerim? En eskilerinden yazacak olursak gaz lambası. Evet, aydınlanma için ne yapılmış? Kullanılmış. Daha sonra ne yapmışlar? Mesela mum kullanmışlar. Daha sonra mesela meşale kullanmışlar. Bundan tabii ilk başında ateşi her zamanki gibi e, örnek olarak yazabiliriz. Meşalede ateş var zaten. Gaz lambası, mum, e, meşale diye yazabilirsiniz. Daha sonra e, mesela tüplerin üzerlerinde e, farklı aydınlatma araçları kullanmışlar ama bu üçünü yazmamız yeterli olacaktır. Isınmak için ise evet, elektrik yokken e, ısınmak için neler kullanmış olabilirler? Tabii ki de ilk bulunan ateş e, ısınma ve pişirme için kullanılıyor. Daha sonra mesela e, soba türleri kullanılmış. E, bunu yazabilirsiniz. Evet, bu da bu kadar sevgili öğrencilerim. yüz seksen üç. yüz seksen dörde geldiğimizde ise elektrikli araçların bulunduğu özelliğe göre tik işaret koymamız isteniyor. Abajur bakın zaten lamba aydınlatmak için bunu işaretlemiş. Ütü ne yapılıyor sevgili öğrencilerim? Ee, ne ısıtma için ne aydınlatma için. Bu ev araç gereci olarak kullanılıyor. Elektrikli soba niçin kullanılır? Isınmak için. O zaman ilkini işaretleyeceğiz. Evet, mikser de ev alet gereci değil mi sevgili öğrencilerim? Mutfakta kullandığımız karıştırmak için. Evet, led ampul bu aydınlatma için. İkinci kısım aydınlanma kısmıydı. Elektrikli radyatör de yine ısınmak için kullanılıyor. Çamaşır makinesi ne ısınma ne aydınlanma için. Bu ev alet gereçleri için. El feneri aydınlanma için olduğu için şu ikinci kısım aydınlanmayı değil mi? Evet. Araba farı bakın bu da önümüzü görmek için yani aydınlatmak için kullanılır. Kombi de yine e, kışın ısınmak için kullandığımız bir araç gereçtir sevgili öğrencilerim. Evet, hemen devam edelim sevgili öğrencilerim. yüz doksan bir ve yüz doksan iki diğer ikinci bölümün e, cevaplarını birlikte yapmış olalım. Hemen hızlıca gelelim.
Evet. Şunu yapabiliriz. yüz doksanıncı sayfada evimizde kullandığımız piller tükendiğinde bu pilleri ne yapıyorsunuz? Bunları sevgili öğrencilerim geri dönüşüm olarak kullanıyoruz diyebilirsiniz. Geri dönüşüme atıyoruz veya geri dönüşümde kullanıyoruz gibi yazabilirsiniz. Yani veya biriktiriyoruz diye, biriktiriyoruz diye de ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Evet, ikinci bölümün değerlendirme soruları var. Altına elektrik kaynağını, bakın bunun arkasında ne kullanıyoruz sevgili öğrencilerim bizler? Saatimiz için pili kullanıyoruz. Bu şehir elektriği sevgili öğrencilerim. Yani şehir elektriği. Bunların bataryaları var. Aynı telefonlarımızda olduğu gibi buna batarya diye. Bunlar telsiz çünkü telsiz bataryalar var. Evet, arabanın evet, pillerin birleşiminden oluşan diye söylüyorduk. Akümüz var. Bu laptoplarında bataryaları var. Yani şu, hatta şu kısımlarında oluyor değil mi uzunca? Evet. E, bunları yine şehir elektriğiyle kullanıyoruz. Evet, kumandamızın yine pilleri var. Bunların da yine aküleri var. Büyük de olsa bu da akü. Evet, telefonlarında yine bataryaları var. Evet, doğru yanlış etkinliğimiz var. Televizyon batarya ile mi çalışır? Hayır değil mi? Televizyon neyle çalışır? Şehir elektriği ile çalışır değil mi? Şehir elektriği ile çalışır. Yanlış. Fırın ile ütü aynı elektrik kaynağıyla bakın. Fırında ütü de aynı elektrik kaynağı yani şehir elektriğiyle çalışır. Doğrudur. Atık pillerin toprağa atılması toprak kirliliğine neden olur. Evet, çok tehlikelidir. Evet, doğrudur. Burada da beşinci çıkışa gelmiş olduk. C etkinliğimiz açıklamalarla elektrik kaynaklarının geliştirilmesini istiyor. Evet, birçok pilin bir araya gelmesiyle bizler neler oluşturuyorduk? Bataryayı e, oluşturuyorduk. Sevgili öğrencilerim, düşük elektrik enerjisi üreten bunlar da neydi? Pillerdi. Pillerle eşlersiniz. Elektrik santrallerinde de ne yapılıyordu? Şehir elektrikleri üretiliyordu. Evet, burada bunu da tamamlamış olduk. Şimdi sevgili öğrencilerim yüz doksan sekiz ve yüz doksan dokuzda etkinliklerimiz var. Diğer bölüm onları da birlikte hemen yapalım. Evet, burada yüz doksan yedi bir soru var. Elektrik çarpmasından korunmak için bakın özellikle ıslak, evet, zeminden uzak durmalıyız. Bakın bu çok önemli. Evet, prizlere dokunmamalıyız. Veya dokunmamaktan kastımız buralara bir şeyler sokup çıkarmadan uzak durmalıyız. Yıpranmış sevgili öğrencilerim priz, kablo bu tarz şeylerden e, uzak durmalıyız. Veya çarpılan birisine direkt müdahale etmemeliyiz gibi yazabilirsiniz. Evet, burada üçüncü bölüm sonunda Ayşe Hanım'ın evinde çıkan yangın mahallede yaşayan herkesi çok korkutmuştu. Neyse ki itfaiye ekiplerinin zamanında müdahalesiyle yangın büyümeden söndürüldü. Herhangi bir can kaybının veya yaralanmanın yaşanmadığı olayın mutfakta kullanılan elektrikli bir aletten kaynaklandığı belirtildi. Yapılan araştırmada yangına sebep olan elektrik aletin kablosunun hasarlı olduğu görüldü. Şimdi metne göre elektrikli ev aletleri hangi kazalara sebep olabilir? Bakın elektrikli ev aletleri bizim çarpılmamıza sebep olabilir. Çarpılmamıza sebep olabilir. Evet, hakikaten de ne yapabiliriz? Elektriğe e, çarpılabiliriz. Evet, yangına sebep olur veya olabilir. Bunu ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Evet, ne olabilir? E, aletlerin bakın zarar görmesine e, neden olabilir. Bunları yazabilirsiniz. Elektrik ev aletleri kullanırken nelere dikkat e, edilmemelidir? Edilmelidir. Nelere dikkat edeceğiz sevgili öğrencilerim? Islak elle dokunmayacağız. Islak elle, evet, kesinlikle dokunmayacağız ıslak elle. Evet, e, mesela kabloları yıpranmış olabilir değil mi? Kabloları evet yıpranmış ise kullanmayacağız. Ne yapacağız? Kullanmayacağız. Tamir ettireceğiz sevgili öğrencilerim. E, buna dikkat edeceğiz. Başka elektrikli aletleri kullanırken nerelere dikkat etmeliyiz? Bakın fırtınalı özellikle sevgili öğrencilerim e, veya şimşeğin olduğu zamanlarda prizden ne yapacağız? Çıkartacağız. Çünkü yüksek e, tacağız yazalım. Yüksek gerilim geldiği zaman bunlar yanıp e, ne yapabilir? E, zarar e, görebilir sevgili öğrencilerim. Bir de fişte sürekli takılı bırakmayacağız. İşimiz bittiği zaman ne yapacağız? Fişten çıkaramayız. Mesela buzdolabını çıkaramayız, dondurucuyu çıkaramayız. Bunları kastetmiyoruz. Ama fırın var, sürekli takılı e, kalmayacak. Zaten sürekli takılması gerekenlerin fişleri e, ve elektrik kaynakları onlara göre yapılıyor. Buna dikkat edelim. Yani doğru yanlış etkinliğimiz var yine. Su ısıtıcılarının fişi prize takılıyken içine su eklenebilir mi? Kesinlikle e, hayır. E, ne olabilir sevgili öğrencilerim? Fişe takılıyken su eklediğimiz zaman elektriğin çarpma ihtimali oluşabilir. Evet, kopmuş bir elektrik teli gördüğümüzde hemen büyüklerimize haber vermeliyiz. Çok doğru. Kendimiz müdahale etmemeliyiz. Elektrik çarpan kişilere doğrudan müdahale edilmemelidir. Evet, bu da doğrudur sevgili öğrencilerimiz. Evet, aşağıda verilen tehlikeli durum için bir öneri cümlesi yazın. Mesela burada yıpranmış değil mi sevgili öğrencilerim? Evet, yıpranmış prizlere ne yapmamalıyız? Dokunmamalıyız diye yazabilirsiniz. Veya uzun süre bakın fişte e, bırakmamalıyız diye yazabilirsiniz. Evet. Burada da bakın e, gördüğünüz gibi perişan olmuş kablolar. Şöyle yazalım. Evet. Yıpranmış kablolu ev aletlerini kullanmamalıyız. Bakın burada e, ütü parçaları gibi duruyor. Kabloları çok kötü. Kullanmamalıyız. Şuna mesela sevgili öğrencilerim e, aletleri e, şöyle yazabiliriz. Elektrikli aletleri Prizde takılı bırakmamalıyız. Veya tahmin asıldıkları için kopmuş. Şöyle yazabiliriz. Asıl belki de beklenen cevap. E, prizden kabloları asılmamalıyız. Bakın bunu da yazabilirsin. Çünkü asılınca bakın koparttırmış, yerinden çıkarttırmış. Evet. Buralar yüksek gerilimler değil mi? Yüksek gerilimlerden diyelim ki ne yapmamalıyız? Uzak durmalıyız. Bunu yazabiliriz veya yüksek gerilimlere e, mesela yüksek gerilimlerin yakınında oynamamalıyız yazabiliriz. Yakınında evet oynamamalıyız yazabilirsiniz. Yani doğru yanlış. Evet, bozulan elektrik ev aletlerini önce kendimiz tamir etmeli. Kesinlikle yanlış. Banyo gibi ıslak zeminli ortamlarda saç kurutma makinesi kullanmak elektrikleri çarpılması neden olabilir. Doğru. Su kaçağı, yangın, deprem gibi olaylarda elektriğin kesilmesini sağlamalıyız. Doğru. Çünkü kaçaktan dolayı yangın çıkabilir. Küçük çocukların zarar görmesi için prizlerin kapaklı olması çok önemli. Doğru. Plastik kısmı zarar görmüş ve açılmış kablolara dokunmamak şartıyla kullanabiliriz. Evet. E, zarar açılmış kablolara bakın. Her şartla ne şartla olursa olsun kesinlikle kullanmıyorsunuz sevgili öğrencilerim. Yüksek gerilim hatlarının altından çok yüksek olmayan ev ve işleri yapılabilir. Kesinlikle yanlış. Evet. Elektrik çok tehlikeli olduğu için kullanmamalıyız. Bu da yanlış sevgili öğrencilerim. Elektrik tehlikeli olabilir. Tedbirimizi alarak ona göre e, malzememizi kullanarak tabii ki kullanacağız, ihtiyacımız var. Büyüklerimizin kullanması gereken ütü gibi aletleri büyüklerimizin haberi olmadan kullanmamalıyız. Bu da doğru olmuş sevgili öğrenciler. Aşağıda görselde verilen araçlardan aydınlatma amaçlı. Bakın lambalar aydınlatma amaçlı. Bu ısınma amaçlı. Bakın lamba aydınlatma, bu e, fenerde aydınlatma amaçlı. Defterinize yazın. Islak zeminde saç kurutmak neden tehlikelidir? Çünkü su ne yapar? Elektriği evet iletir. Çarpılabiliriz. Atık pillerin çevreye verdiği zararlar. E, piller, evet, kimyasal, evet, atıklar ne yapar? Toprağı zehirler sevgili öğrencilerim. Hangi durumlar elektrik çarpmasına sebep olur? Hep söylediğimiz, evet, ıslak zeminde kullanmak veya ıslak elle dokunmak değil mi sevgili öğrencilerim? Evet, yıpranmış mesela yıpranmış kabloları olan evet aletler. Mesela bozuk veya ne var? Çıkmış değil mi? Prizler. Bakın bunlar hep tehlikeli sevgili öğrencilerim.
Aşağıdaki araçlardan hangisinin elektrik kaynağı görseldekilerle aynı? Bakın ütü ve mikser bunlar neyle alakalıydı? Şehir elektriği değil mi? Bunlar yüksek elektrikle çalışıyorlardı. Bu ne yapılıyor? Pille çalışıyor. Bu batarya ile çalışıyor. Bu bakın şehir elektrikle çalışan elektrik süpürgesi. Düşük elektrik enerjisi üreten enerji kaynağı bunlar neydi sevgili öğrencilerim? Pillerdi. Saatlerde enerji kaynağı e, olarak e, kullanılır. Bunlar da neydi sevgili öğrencilerim? Bunlar da pillerdi. Cevabımız piller demek ki. Televizyon kumandasında pil elektrik kaynağı olarak e, kullanılabilir. Evet doğrudur. Pili kullanıyoruz. Piller aküden daha fazla elektrik üretir? Kesinlikle yanlış. Atık piller çevreye atılmamalıdır. Kesinlikle doğru. Yanlış olanı soruyor. Evet, yanlış söyleyen Mert kardeşimiz. Sevim elektrikli araçlar ünitesi ile ilgili hazırladığı sunum. Bakın bunlar ne yapılıyor sevgili öğrencilerim? Evet, ısınmak için değil mi? Hangisi olabilir? Tabii ki de ısınma amaçlı kullanılan araçlar olabilir. Elektriğin güvenli kullanımıyla alakalı bir şey burada yok. Pille çalışan elektrik, bakın pille zaten alakası yok. Elekt- aşağıdakilerden hangisi elektrik çarpmasına karşı önlemlerdendir? Yıpranmış fişlerin kullanılması, bak, kullanılmaması olması lazım. Yanlış. Islak elle prize dokunmak çok tehlikeli. Bozulan elektrik araç gereçleri uzman kişilerin tamir etmesi doğru. Evet, buna göre görseli verilmeyen elektrik kaynağı ile ilgili hangisi doğrudur? Pil var, batarya var, akü var. Ne eksik sevgili öğrencilerim? Evet, şehir elektriği eksik değil mi? Elektrik santrallerinde üretilen şehir elektriği, bu doğrudur. Birden fazla pilin bir araya gelmesiyle ne olur? Evet sevgili öğrencilerim, batarya olurdu. Burada verilmiş. Duvar saatinin çalışmasını sağlayan elektrik, bu da neydi? Pildi sevgili öğrencilerim. Bunlar verilmiş. Evet, burada da artık kitabımızı bitiriyoruz sevgili öğrencilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer derslerden bakın matematik, Türkçeyi de hazırlıyorum. Ee, istediğiniz sayfalar varsa yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.